Değerli dostlar, hemen her yaz ülkemizi küle dönüştüren, sadece son bir haftada 350'den fazla noktada gerçekleşen orman yangınlarına ulusal felaket ciddiyetiyle yaklaşılması ve kalıcı önlemler alınması artık kaçınılmaz görev olmuştur. Bugün Sosyalist Cumhuriyet Partisi'nin saptamalarını ve önerilerini sizlerle paylaşacağım. Yangınların sebeplerine baktığımızda 3 farklı sebep görüyoruz. Birinci sebep, söndürülemeyen mangal ateşleri, atılan sigara izmaritleri ve cam kırıkları gibi sebepler. İkinci sebep nedir? Arsa vurguncularının ve terör örgütlerinin kasıtlı olarak çıkardıkları yangınlar. Üçüncü sebep ise elektrik iletim ve dağıtım hatlarından kaynaklanan yangınlar. Yangınların sebeplerine baktığımızda 2008 yılı sonrasında, özellikle de 2011 yılı sonrasında elektrik hatlarının sebep olduğu yangınların giderek öne çıktığını görüyoruz. Nasıl oldu bu? Orta yaşlılar bilir. Türkiye Elektrik Kurumu vardı. Türkiye Elektrik Kurumu'nun Özal'ın ANAP iktidarıyla parçalanmaya başlanması, sonrasındaki iktidarların parçaları satmaya koyulmaları ve 2008-2011 yılları arasında AKP iktidarının iletim ve dağıtım hatlarının tamamını satması sonrasında enerji hatlarının sebep olduğu orman yangınları patladı. Elektrik hatlarında ne tür sorunlar oluyor? Gevşek bağlantılar oluyor. Kırık izolatörler sebep olabiliyor. Uygun olmayan sigortalar, topraklama sistemindeki sorunlar, temiz olmayan hat altları, hatlara temas eden ağaç dalları kıvılcımlara ve yangınlara sebep olabilmektedir. O halde ormanlık alanlardaki hatların özellikle de yaz ayları boyunca düzenli olarak denetlenmesi ve bakım ve onarımının yapılması gerekmektedir. Peki özelleştirme sonrasında bu işleri kim yapıyor?
Tahmin edeceğiniz gibi teknik yeterliliği olmayan taşeron şirketler. Sonuç ne oluyor? İzmir Valisi Sayın Süleyman Elban daha geçtiğimiz günlerde 3 Temmuz 2025 tarihinde İzmir bölgesindeki yangınlar devam ederken yaptığı açıklamada dedi ki, İzmir'deki yangınların tamamı elektrik hatlarından çıktı. İzmir Valisi'nin açıklaması bu ve cümlesi aynen şöyle tekrarlıyorum. İzmir'deki yangınların tamamı elektrik hatlarından çıktı. Hatırlayacağımız gibi İzmir'de neredeyse yanmayan yer kalmamıştı. Yangının sıçramadığı ya da ayrıca yakılmayan ilçe kalmamıştı. Dahası var. Elektrik Mühendisleri Odası Ege bölgesindeki orman yangınlarının büyük ölçüde elektrik hatlarından kaynaklandığını geçtiğimiz yıllarda saptamış ve defalarca iktidarı uyarmıştı. Ancak elektrik hatları sadece Ege bölgesinde değil, başka yerlerde de büyük yangınlara, büyük facialara sebep olmaktadır. Hatırlayalım. 2024 yılı, geçtiğimiz yıl, 2024 yılı Haziran ayında Diyarbakır ve Mardin bölgesinde 17 yurttaşımızın ölümüne ve 75 yurttaşımızın yaralanmasına sebep olan Çınar Mazıdağ yangınındaki sebep elektrik hatlarıydı. Elektrik hatlarının sebep olduğu yangınlar bu düzeydedir değerli dostlar. Ancak devlet mallarını satmayı esas alan AKP iktidarı her alanda olduğu gibi orman yangınları konusunda da meslek örgütlerinin, uzmanların uyarılarını kulak ardı etmektedir. Bu aymazlık yüzünden de her yıl onlarca ormanımız hayvanları, kuşları, böcekleriyle yanmaktadır. Hatta çok sayıda yurttaşımız yangınlarda can vermektedir. O halde aklın yolu birdir ve yapılması gerekenler açıktır. İhtiyaçları şöyle sıralamak mümkün. 1. Yılan hikayesine dönen yangın söndürme uçağı eksiği derhal giderilmelidir. İhtiyaç olduğu kadar yangın söndürme uçağı temini derhal yapılmalıdır. 2. Yangına erken müdahale edilebilmesi için ihtiyaç olan sensör, kamera, görüntü işleme ve yapay zeka sistemleri devreye sokulmalıdır. 3. Yanan orman alanlarının orman vasfı dışına çıkarılması ya da orman dışındaki amaçlar için kullanılması kesinlikle yasaklanmalı, hızla yeniden ağaçlandırma yapılmalıdır. Bildiğiniz gibi yanan ormanların yerine çok sayıda yerde çeşitli otellerin dikildiğini, imara açıldığını görüyoruz ne yazık ki. 4. Orman Mühendisleri Odası, Orman İş Sendikası, Emekli Ormancılar Derneği, TESİŞ Sendikası, Elektrik Mühendisleri Odası gibi meslek örgütlerinin de içinde olacağı Merkezi Orman Afet Kurulu oluşturulmalı. Bu kurulun raporları ciddiyetle ele alınmalı, denetleme ve yönlendirme yetkisi verilmelidir. 5. Parçalanarak özelleştirilmiş olan elektrik dağıtımı ve iletimi, enerji santralleri derhal kamulaştırılmalı ve yeniden tek merkezde birleştirilmelidir. 6. Kamunun teknik personel eksiği giderilmeli, enerji hatlarının ulusal düzeydeki bakım ve onarımı uzman kamu personeli tarafından yapılmalı. Taşeron şirketler tarafından değil, uzman kamu personeli. 7. Kamunun iş yapabilme olanağı geliştirilmeli. Teknolojik uzmanlık ihtiyacı dışındaki bütün ihaleler, bütün taşeron sözleşmeleri iptal edilmelidir. Sadece teknolojik uzmanlık ihtiyacı durumunda ihale açılabilmeli. 8. Kadrosu olmayan orman işçisine de kadro verilmeli. Halen bir miktar işçinin kadrosuz çalıştığını saptıyoruz. Kadrosuz olmayan orman işçisine de kadro verilmeli. Çalışma ve barınma koşulları, ücret ve sosyal hakları iyileştirilmelidir. 9. Türkiye afetler ülkesine dönüştü. Yangın, deprem, maden faciaları ve diğer facialar, sel gibi. Bu nedenle çevre bilincinin yaygın bir eğitim konusu olması kaçınılmazdır. Çevre, orman ve deprem bilinci dersi ilkokuldan itibaren bütün okullarda zorunlu ders olmalıdır. 10. Bütün şehir yasası ile yaşam koşulları yok edilen orman köylüsüne devlet denetiminde ormanla kucaklaşma olanağı yeniden sağlanmalıdır. Orman işçisi temininde tüm zamanı o bölgede geçen orman köylülerine öncelik verilmelidir.
11. Hayvan avlanması ve hayvan nüfusunun denetimi sadece devletin uzman görevlileri tarafından yapılmalıdır. Dolayısıyla avcılık gibi bir mesleğin teşvik edilmesi artık bir kenara bırakılmalı. O hayvan nüfusu sadece devlet görevlilerinin kontrol alanı dahilinde olmalı. Değerli dostlar, bu özetlediğimiz sorunlar yerine geldiğinde inanıyoruz ki elektrik hatlarından kaynaklanan yangınlar sıfıra yakın indirilebilir ve böyle bir felaketin bu sebeple olması artık devreden çıkarılmış olabilir. Aklın yolu birdir. Sosyalist Cumhuriyet Partisi'nin saptamalarını ve önerilerini sizlerle paylaştım. Saygılar sunuyorum.